Selamlar. beş Kasım Çarşamba günü e, Boğa burcunun on üç derecesinde Almak sabit yıldızında gerçekleşecek olan dolunayla ilgilidir videomuz arkadaşlar. Kasım ayı önemli bir ay. Neden? Hem biraz zorlu açılardan dolayı hem de Kasım e, bizim ülkemizin doğum gününe, biliyorsunuz otuz, e, yirmi dokuz Ekim doğum günümüz. E, bizim ülkemizin güneşinin e, olduğu yerde olduğu için, e, Akrep burcunda olduğu için güneş. Dolayısıyla biraz daha Kasım ayları bizim için gergin aylar olur. Şimdi öncelikle başlayacağız dolunayımızla birlikte. Zaten içinde bir, bir de Merkür Retrosu var. Kasım ayında size böyle çok ekstra videolar yayınlayacağım arkadaşlar. Öncelikle Boğa burcunun temaları tabii ki en başta paradır arkadaşlar. Dolayısıyla Kasım ayı para açısından, ekonomi açısından, kripto, borsa, altın açısından oldukça önemli bir ay olacaktır. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Zaten Boğa burcunda gerçekleşeceği için e, bu dolunayımız paranın, ekonominin çok konuşulacağını, bir diğer mevzunun da aşk ve cinsellik olacağını söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Ve dolunayda e, haliyle ayımız Boğa burcunda olduğu için, Güneş de Akrep burcunda olacağı için tabii ki burada cinsellik ilişkilerde yine çok önemli olacaktır arkadaşlar. Öncelikle uluslararası savaş hareketliliğinden dolayı ekonomide ciddi değişimler olabilir. Kripto, borsa, e, önemli ölçüde iniş çıkışlar, ani fevri hareketler verebilir arkadaşlar. Altın ona keza gözünü yukarıya dikecektir. Neden? Çünkü hem savaşlardan etkilenir hem de borsa, kripto sallandığında tüm dünyada güvenli liman diye altına sığınıldığı için altında da ciddi bir hareketlilik olacaktır. Dolayısıyla vergiler, ekstra vergiler, bankacılık sistemleriyle ilgili gündemler, yeni yap-, e, yasalar ve yap-, yaptırımlar yine olasıdır. E, Dolunay esnasındaki yükselen yöneticimiz Mars, e, Yay burcuna geçmiş durumda arkadaşlar ve Uranüs'le karşıtlık pozisyonunda olduğu için dolayısıyla burada hem Mars'ın Yay burcunda ateş burcu olduğu için hareketliliği, yerinde duramaması, Uranüs'ün karşıda ani beklenmedik alanlardan gelecek olan saldırılarını anlatır. Keza Mart ayı, ben Kasım ayında Putin'in çok rahat durmayacağını e, düşünüyorum. Çünkü Putin bir retrolar prensi ilan ediyor. Kendini ne zaman gökyüzünde bir retro olsa Putin yerinde duramayıp mutlaka bir işler karıştırıyor arkadaşlar. Hem Mars'ın Yay burcundaki dürtüselliği karşıdaki Uranüs'le tam bir delilik pozisyonudur arkadaşlar. Uranüs geldiği yeri delirtir çünkü kendisi delidir. Ani fevri hareketler, beklenmeyen olaylar vereceği gibi hem Yay ikizler hattının burada elektrik kesintileri, havacılık sistemleriyle ilgili sorunlar, efendime söyleyeyim, e, iletişimle ilgili sorunlar, G S M operatörleri ile ilgili kısıtlamalar, yayın yasakları, engeller gibi durumlar olabileceği gibi uçuşlara da dikkat etmek lazım. Yolculuklarla ilgili sıkıntılar verebilir çünkü öte yandan iletişimle ilgili gündemler de söz konusu olabilecektir. Ve tabii ki yurt dışı konuları, vizeler, pasaportlarla ilgili değişimler ülkeler arasında yine, e, oldukça politik gündemler olabileceğini gösteriyor. Şimdi hem Mars'ın Yay burcundaki Fevri ve ani hareketliliği Uranüs'ü de yanına aldığı için hem de ayın Boğa burcundaki bu dolunayla birlikte hali ki Boğa burcu demek sabitlik demektir arkadaşlar. Boğa sabitler sabittir. Yani tam bir çılgınlık anlamına geliyor. Bir taraf kalk gidelim diyor, diğer taraf yeme otur diyor yani. Dolayısıyla durup durup olmayacak işler yapma, ani parlamalar, patlamalar, bizim de şok olacağımız, şaşıracağımız, nereden geldiğini anlamadığımız, çok da tahmin edemediğimiz olaylara gebe olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki İran, İsrail rahat durmayacağı gibi Putin hareketli, Lübnan'ın yine aynı şekilde olaylar içerisinde olacağını söyleyebilirim. Sınır hareketlilikleri fazlaca olacaktır biliyorsunuz, çoğu komşumuz çünkü haliyle bizi de etkiliyor. Bir diğer mevzu Boğa burcundaki güven temasıdır arkadaşlar. Güven e, inanılmaz derecede önemli olacağı gibi güvensizlik problemleri, takıntıları da beraberinde getirebilir ve tabii ki ilişkileri etkiler burası. Paranın ilişkilerin içerisinde, ikili ilişkilerin içerisinde, evlilik olsun, aile olsun, ortaklık olsun, para konusunun ikili ilişkilerde fazlaca konuşulduğunu görebiliriz. Öte yandan e, masraftan kaçındığı için evlenmediğinden ve e, evliliği geciktirdiğinden biten ilişkiler ya da güven sorunuyla biten ilişkilerde oldukça fazla olacaktır. Şimdi ülkemizde tabii ki finansal anlamda oldukça etkili olacağını söyleyebilirim. E, siyasi gerilimler ona keza, e, yine kayyum atamaları, özellikle de e, muhalefet partisiyle ilgili kayyum atamaları, yeni tutuklamalar, salı verilmeler şeklinde kendini gösterebilir. Zaten bunu haftanın yorumunda da söylemiştim. Şirket iflasları, şirketlere kayyum atanması, işte e, lokatlar, e, yine ona keza kendini gösterecektir arkadaşlar. E, tabii ki dolunaylar yer hareketliliğini tetiklediği için Ege, Akdeniz ve Marmara'da sismik hareketlilikler olabilir, sallanmalar olabilir arkadaşlar. E, bunları da yine beraberinde getirecektir dolunay. Tabii ki burada sağlık açısından özellikle boğaz bölgenizde, boyun bölgenizde sıkıntılarınız varsa boyun fıtığı olur, tiroid problemi olur, şeker hastalığı olur, bademcik iltihapları olabilir şeklinde ses telleriyle ilgili problemler. Bu açılardan vücudunuzun verdiği alarmlara kulak asmanızı, eğer böyle rahatsızlıklarınız varsa kontrollerinizi düzenli yaptırmanızı ve iştah kontrolünün çok önemli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Keza hemen ardından zaten sekiz Kasım'da durağanlığıyla başlayacak olan bir Merkür Retrosu olacaktır. Bunu da yine anlatacağım ve bu haftaki e, burç yorumları e, yayınımda hem E, Dolunay'ın etkilerini hem de Merkür Retrosu'nun bizi nasıl etkileyeceğini anlatacağım arkadaşlar. Merkür Retrosu ile ilgili yapacağım e, videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Tabii ki e, yayarsanız başkaları da faydalansın diye hem beni motive etmiş olursunuz hem başkalarına faydanız olur. Beni Instagram, YouTube kanallarımdan takip edip yorumlarınızla, beğenilerinizle destek olursanız çok motive edersiniz. Umarım güzel bir Kasım ayı geçirelim diyorum. Kendinize dikkat edin. Sevgilerimle hoşça kalın.